Türkiye bundan sonra takip edeceği sürecin aslında işaretlerini vermeye başladı. Bundan sonra bugüne kadar yaptığı gibi yapmayacak. O net bir şekilde gözüküyor. Gerek Sayın Dışişleri Bakanı'nın ağzından, gerek e, bir takım hükümetle çok yakın olan köşe yazarlarının ağzından, yazılanlardan görüyoruz ki e, Türkiye bu sürecin uluslararası düzeyde yürütülmesinden yana. Elbette e, bundan Esad'ın e, avantajlı çıkmasını arzu etmiyor. Elbette oradaki bugüne kadar çok yakın durduğu ve insani bir krizle karşı karşıya kalmış insanların durumlarının kesinlikle kötüleşmesinden yana değil. Suriye Türklerine özel bir önem veriyor. Bunlar ortada ama artık burada barış inşasında masada yer alarak ve uluslararası işbirliğini sağlayarak batılı müttefikleriyle daha yakın çalışarak bunun sağlanabileceğinin herhalde farkına vardı. Çünkü bugüne kadar takip ettiği siyasette yalnız bırakıldığını gördü. Başlangıçta iki bin on ikide A B D'nin ve bazı Avrupa Birliği ülkelerinin, özellikle İngiltere ve Fransa'nın e, durduğu yer ile arkasından Türkiye'yi yalnız bırakarak çekildikleri yer arasında fersah fersah büyük bir farklılık var. Böyle olunca herhalde Türkiye tek başına e, burada bir mücadeleyi sürdürebilmesinin kendisine maliyetinin <clears throat> çok ağır olduğunu artık fark etmiş durumda. E, böyle olunca da hiç olmazsa o batılı müttefikleriyle işbirliği yapmak suretiyle alanda kendisine müzahir olan grupların daha fazla zarar görmesini ve dezavantajlı duruma düşmesini engelleyecek bir takım adımlar atma yönünde e, bir takım açılımlara gidiyor. Bunu yaparken de e, ilginç bir şekilde e, bir süredir soğuk ilişkiler yürüttüğü bazı e, Orta Doğu ülkeleriyle de yeni bir dönemin başlangıcı için hazırlık yapıyor. Bunu da net bir şekilde görüyoruz. Yani basana yansıyan mesela İsrail'le olan. İşte Cenevre'de görüşüldü, bir daha görüşüldü, edildi, şu noktaya gelindi, gidildi, büyükelçiler gönderilecek filan gibi iki bin on altı içerisinde bir takım açıklamalar var ama ben bunun bir adım ötesinde Mısır'la da yavaş yavaş en azından e, resmi, e, çok da böyle dostane olmayan ama hiç olmazsa ilişki düzeyinde, bir e, resmiyet düzeyinde e, ilişkiler içinde adımlar atılmaya başlandığını, Suudi Arabistan'ın bu ve bazı Körfez ülkelerinin başta Katar olmak üzere bu yakınlaşmada bir aracılık rolü, arabuluculuk rolü oynamaya soyunduklarını hissediyorum, görüyorum, okuyorum. Ee, biraz da böyle kafamı kaldırıp dışarıdan bakınca bu tablo apaçık ortaya çıkıyor. Ee, bir takım söylemleri yavaş yavaş terk ediyoruz. Peki ne murad ediyoruz burada?
Evvela Türk halkının ve bizim sınırlarımız içerisinde yaşayan vatandaşlarımızın güvenliğinin sağlanmasını murad ediyoruz. Çünkü bu beş yıl içerisinde e, ne oldu Orta Doğu'da ve bize nasıl etkisi oldu diye sorarsanız herhalde en büyük etkisi e, bizim işte o iki buçuk milyon mülteci, DAEŞ gibi, P Y D gibi bir takım yine terör örgütlerinin e, hedefi haline gelmiş olmamız gibi bir takım gerçekten can acıtıcı, pek çok e, insanın hayatına mal olmuş olan, maddi kayıpları da olan bir tablo ortaya çıkıyor.
Acıtıcı sorunlar.
O zaman her şeyden önce bu durumu nasıl durduracağız ve geri çevireceğiz? Buna kafa yorulması lazım. E, bu iki buçuk milyon insan ne olacak? Bunların bir kısmı Avrupa'ya gidiyorlar. Bugün gördüm. Türkiye imza atmış olduğu geri kabul anlaşmasının gereğini yerine getirdi. İlk şey bu. Bunun arkasından binlercesi gelecek. Arabalara doldurdular. Mültecileri Türkiye'ye verdiler geri. Şimdi karşılığında ne olacak? Biz işte Eylül ya da Ekim ayında vizelerin kalkmasını bekliyoruz.
Hı hı.
Bu gelenleri kabul etmediğimiz takdirde vizeler kalkmayacak Avrupa Birliği'ne. Böyle bir anlaşma yaptık onlarla. Şimdi demek ki bu iki buçuk milyon sayısı biraz daha artmaya devam edebilir. O zaman buradakilere ilişkin de bir çözüm geliştirilmesi lazım.
Devam edecek.
İşte vatandaşlık verilebilir e, veyahut bunlar Suriye'deki güvenli bölgelere gönderilebilirler. Bu yapılırken de Suriye'nin istikrara kavuşması lazım bu coğrafyada. Yani Türkiye bir tercih noktasında. O tercih noktası da şu. Biz arzu ederdik ki Esad rejimi devrilsin ve gerçekten Suriye halkı demokratik yollarla seçtiği insanları iktidara getirebilsin. Bu olmadı. Olacak mı? Yakın vadede olmayacak. Yani bu acı bir şey ama yakın vadede de bunun olmayacağını görüyoruz.
Hı hı.
Muhtemelen Suriye parçalı bir yapıya dönüşecek ve işte konfederal devletler içerisinde homojen bir takım nüfus unsurları yer alacak. O zaman en azından oralarda güvenli bölgeler oluşturulması suretiyle bizim bu yaşamakta olduğumuz güvenlik sorununun ortadan kalkacağı ve Suriye halkının da e, kötü ama hiç olmazsa istikrarlı idareler içerisinde işte hayatlarını daha fazla kaybetmeden varlıkları sürdürebilecekleri bir yapının ortaya çıkması için Türkiye uluslararası alandaki çabalara destek vermeye ilişkin yeni bir politika izlemeye başladı. Siz böyle zaman zaman dile getirilen söylemlere falan bakmayın çok fazla. Yani halkın önünde söylenenlerle diplomatik masada icra edilenler arasında önemli farklılıklar var. Çünkü Türkiye görüyor, yani yalnız bırakıldı. A B D kalkıp Rusya ile anlaştı ve ortaya çıkan çözümü Türkiye'ye empoze. Peki bu oyunu bozabilecek bir gücümüz var mı? Bugün itibariyle yok. Realist davranmak gerekirse. Olmadığı için de biz geleceğe yatırım yapmak durumundayız. Yani bu barışın tesis edilmesine katkı sağlayıp ileride Türkiye'nin bütün bu çabalarından, insani yardımlarından, bu iki milyon insan herhalde geriye döndüğünde Türkiye'den, e, Türkiye'ye karşı gayet e, medyum bir takım hislerle dönecekler ülkeler Suriye'ye. İleride beş sene sonra, on sene sonra belki orada bir demokratik dönüşümü tekrar tetikleyebilecek bir noktaya Türkiye herhalde çekilecek. Bunu bir U dönüşü olarak bence yorumlamamak lazım.
Bir askeri stratejide ricat tekrar hazırlanıp gücünü kuvvetini oluşturup ondan sonra e, tekrar saldırı içinde yapılmış olabilir. Askeri anlamda söylemiyorum bu saldırıyı.
Hı hı.
Diplomatik manada söylüyorum.
Diplomatik manada.
Ama bugün itibariyle Türkiye'nin herhalde başka da seçeneği yokmuş gibi gözüküyor Suriye'de.
Evet, şimdi e,